Nereden gelecekleri de belli değil. Büyük ihtimal şu karşıdan gelirler ama Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, P U B G Mobile oynayacağız. Ağzıma sıkacak şimdi. Evet, çok. Kelvin senin ananı sikeceğim belki. Gel yarın arkandayım lan canım, böyle arkandayım, gel gel. Birisi korusun, birisi sıksın. Bak beni bot sandı. Bot sandı ama ona göstereceğim bot kim, botun kim olduğunu. Bok gibi başlangıç oldu biliyorum. Ama orospu çocuğunu yakaladım. Gördüğünüz gibi. Bu bir geliyorum. Anana selam söylemeye geliyorum. Neredesin lan? Keloğlan. Lan ben böyle bir oynayan adam görmedim. Labirent mi lan bu? Ha. Çık lan, adamsan çık. Seni şerefsiz seni. Bak buradan seni gördüm. Buradan anana selam sö- şey pardon. Evet, annene selam söylersen seni hemen alabilir yanına. Evet, şu gereksiz at şunları ya, at. Evet. Ses yok mu ya? Ses yok mu? Biraz çatır çutur Enes Batur yapalım ya. Oha! Gel lan buraya. Abi birisi daha sıkıyor arkamda. Allah kahretsin. Allah sizi kahretsin. Bekle. Önce arkamdakine gideceğim. O daha yakın. Allah seni kahretsin. Gel gel. Bekle sen bekle. Önce şunu öldüreyim. Önce şunu bir öldüreyim. Enes Batur geliyorum geliyorum. Senin yanına da geleceğim. Enes Baturcuğum. Geliyorum. Bir geliyor. Altıma sıçtım gerizekalı. Altıma sıçtırdır beni. Neredesiniz lan? Kim attı lan o A F şeyi? Geliyorum lan. Ah, drop düştü. Allah'ıma birisi aldı onu. Ananı gördüm. Gördüm ananı. Gördüm seni orada. Kafana yersin, tek yersin. Kafana mermiyi yersin. Evet, dürbünün varsa bana verebilirsin. Çok güzel olur. Çok şahane olur. Bomba attı. Allah kahretsin.
Dürbünün varsa atabilirsin canım. Gördüm bir kişi daha var orada. Lan gelin lan. Gelin oğlum. Oğlum işte bu lan. Aa, işte bu. İşte bu. İşte bu. Gelin lan hepiniz. Aa gördüm seni de gördüm. Gel lan buraya. Gel lan tontik. Gel lan tontik. Tontik gel gel. İşaret fişeğini de alacağım merak etme sen. Evet gördüm seni. Gördüm seni tatlı şey. Öldün ama canım benim. Öldün evet. Drop'ta ne varmış onu görmek istiyorum. Bomboş. Gördüğünüz gibi bomboş. Çünkü ite vurmuştum. O. Allah! Tüm loot bunda arkadaşlar. Gördüğünüz gibi o Allah! Aa aldım mı? Bekle sen. A V M'yi aldım mı? Bekle sen şimdi evet. Şimdi değme keyfime. Evet değme keyfime. Değme keyfime. Dur bir. Yedi yedi. Lan. Aha. Ağzıma çok pis yedim ya. Çok pis yedim. Çok pis yedim. Arkadaşı güç aldı. Alan dışındalar. Sizi bu alana sokar mıyım? Sokmam. Sen nereden sıkıyorsun ya? Nereden sıkıyorsun? Yani bir göreyim şu enerji içeceğini bir içeyim. Neredesin sen ya? Neredesin ya? Arkadaşını böyle bir yokladım ya. Gel ya bir üstümü. Aa gördüm seni gördüm. Gel buraya gel. Senin ağzına sıçacağım gel. Oğlum kaçmayın lan. Bu mu lan erkekliğiniz? Bu mu lan erkekliğiniz? Kaçmayın lan. Gelin lan üstüme üstüme. Bana bir tane sıkın oğlum. Gelin lan. Oğlum, Allah seni kahretsin. Gel üstüme üstüme gel ya. Alan geldi ya. Gel ya. İki saatten beri sizinle uğraşıyorum. Gel artık ya. Gel ya. Üstüme bir gel ya. Dedi bak nasıl. Aha gördüm seni.
O beni gördü. Allah. Evet, bizim arkadaş iyi çaktı. Evet, oradan bir tane küçük kelleni çıkar yersin. Ben de çok ortalıktayım ama. Evet, bayıldı. Artık ben seni bayıltmaktan sıkıldım arkadaşım. Gel. Lan bir tarayayım seni, gel. Bir alandan böyle sıkış da gel. Bir kort da gel üstüme üstüme. Bak beni bayıltmaya çalış. Bak bak gel. Evet bak kilimi çaldı, kilimi çaldı. Daha senin ağzına edeceğim ya. Yeter ya. Tüm A V M mermimi bitirdim. Ya Allah kahretsin ya. Çık. Çık da ye beyincine çık. Hı, Allah yeter ya. Yeter ya. Niye bu kadar sağlamca oynuyorsun sen ya? Yeter ya. A V M'yi aldım diye ağzına sıçamam mı sandın he? Evet. Sende kesin dört x vardı değil mi? Bana öyle bakıyordun. altı x varmış. Belli içimi... Oha. Allah'ıma biri sıktı. Biri sıktı. altı x. Evet. Oğlum. Aha. Allah'ıma tam üstümden biri bana deniyor. Bir bombam yok ki. Allah altıma sıçtım. Bekle lan, geliyorum oğlum. Bekle. Sen kimin adamına vuruyorsun lan? Ha? Gel lan buraya, gel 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 ağacın buraya gel. Bak bize sıkıyorlar. Bak buraya buraya gelirsen vuramaz. Evet görüyorsun, vuramıyor bak. Ben onu çıksa ağzıma sıçsa yere yani.
Lan! Üstüme üstüme koşmayacaksın böyle işte bu oyunda. Üstüme üstüme koşmayacaksın. Böyle yersin kafandan, anladın mı? Üstüme üstüme koşma benim. Bak ağzıma ettin zaten. Bir daha üstüme üstüme koşmayın bu oyunda benim. Bir bok yok. Nereden gelecekleri de belli değil. Büyük ihtimal şu karşıdan gelirler ama büyük ihtimal neredeler? Allah! Vay şerefsiz. Aha! Öbürü de burada. Allah kahretsin. Lan sağında. Sağında vur. Evet bu be, işte bu. <laughs> Birincilik. Allah kahretsin. Adamlar nasıl pusmuştu lan? <laughs> Arkadaşlar ya süper maçtı. Birincilik winner dinner chicken. Winner winner chicken dinner. Hadi bakalım, hadi bakayım. Arkadaşlar süper bir video oldu bence. Ee, daha fazlasının gelmesini istiyorsanız aşağıdan ee, like atıp yorum yapın daha fazla gelsin diye. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.